ARMUTALAN Belediye Başkanı Muhammet Ünlü, 25 Eylül 1 Ekim tarihleri arasında kutlanan İtfaiye Haftası dolayısıyla belediyede çalışan itfaiye erleriyle bir araya geldi. İtfaiyecilerin haftasını kutlayan Ünlü, vatandaşların can ve malını korumak için yaptıkları özverili çalışmalarından dolayı tüm itfaiyecilere teşekkür etti ve belediyeye bağlı olarak çalışan 16 itfaiye eriyle birlikte pasta kesti. Başkan Ünlü burada yaptığı açıklamada tüm itfaiyecilerin haftasını kutlayarak itfaiyenin ve itfaiyecinin bir toplum için önemine değindi.
Tabii itfaiye gerçekten toplum yaşamında insanların güvenliği ve sağlığı açısından önem taşıyan çok önemli bir kuruluş, kurum. Başarılı çalışmalarından dolayı arkadaşlarımızı tekrar tekrar kutluyorum. Bu güzel çalışmaların, başarılı çalışmaların devamını diliyorum.
Öte yandan Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar da özel kalemi aracılığıyla bir mesaj yayımlayarak itfaiyecilerin haftasını kutladı. Başkan Acar mesajında itfaiye teşkilatının zor durumda olan insanlara yardım etmeyi amaç edinmiş, özverili çalışma gerektiren bir teşkilat olduğunu belirterek şunları söyledi. Kuruluş amacını karşılıksız yardım anlayışından alan itfaiye çalışanlarımız, zaman zaman kendi canlarını tehlikeye atmak pahasına başkalarına yardımcı olabilmek için çalışmaktadırlar. Bu zor şartlar altında mesai kavramı gözetmeksizin çalışan tüm itfaiye personeline can kurtarmada gösterdiğiniz özveri için teşekkür ediyor, seçmiş olduğunuz bu zorlu meslekte başarılar diliyorum.